Çeyrek hava kaldı. Çıkmak ister misin? Yok iyiyim ben. Uzakta olamaz. Kısa sürede bulamazsan paydos edeceğim. Onu bulacağım. Pekala. Hadi ne, ne yapıyorsun? Burada bir şey buldum. Nedir? Bas yok, rengi doğru. Belki batmadan önce kayalara çarpıp parçalanmıştır. Hey, mırıldanıyorsun. <laughs> Affedersin. Bizim enkazdan bir parçaya benziyor. Yakında olmadı. Beni gaza getirme, re. Beni gaza getirme. Buldum onu. Tamam. Ne durumda? Hırpalanmış ama iyi durumda. Pekala, hadi bakalım. İşte. Oh. <laughs> Günaydın dostlar. Tamam içerideyim. Bunların çoğu hala sımsıkı bağlı görünüyor. Bakalım. Bir, iki, üç. Tamam. Hesabıma göre iki kasa eksiyiz. Gidip onları toplayacağım. Bekle. Önce yukarı çıkıp dolu bir tüp al istersen. Kasa yakında olmalı. Tamam. Hallederim ben. Heh. Birini buldum. Eh, olamaz. Kasa romurgun altına sıkışmış. Bak ne diyeceğim. Önce diğer kasayı sağlamam, sonra remorku senin için kaldırırız. Gördün mü? İşte bu yüzden sana para saçılıyor. <laughs> Diğer kasayı da buldum. Biri gitti, biri kaldı. Dönorkun içine sıkıca yerleştir. Konumuna yaklaştı. Evet, yakında görüşürüz. Pekala, bu kasa sıkıca yerleştirildi. İyi zamanlama. Hemen tependeyiz, halat aşağıya iniyor. Evet, iniyor. Tamam, izahlandı. Remorku kancalı. Senin için biraz kaldıracağız. Tamam halat bende, Akslardan birinin etrafına dolamaya çalışacağım. İşe yarayacaktır. Evet. Biri tamam. Tamam, oksijen seviyene dikkat et. Sorun yok. Ve iki oldu. Tamam, remorx alam, gitmeye hazır. Pekala. Uzaklaş, onu kaldıracağız. Hazır olunca çek. Ve başlıyoruz işte. Tamam. Bu yeter mi? Evet, artar bile. Üzerimi düşürme yeter. <laughs> Söz veremeyeceğim. Tamam. Diğer kasayı da aldım. Diğerlerinin yanına bağlayacağım bunu. Burası tamam. Kargonun tümü hazır ve nazır. Harcayacak sadece beş dakikalık oksijenim kaldı. Tanrım. Hey, belki orada biraz daha takılıp başka hazine bulabilecek misin bakmalısın. <laughs> Yok, böyle iyi. Bilmek ister misin? <laughs> Bayılırım. Malat'ın üstüne çıktığında bana bilir. Tamam yerimi aldım. Beni buradan çıkar. Anlaşıldı. Kalkıyor. Şu güzelliğe bak. Ne durumdasın bakın? Tam zamanında çıktım o nehirde. Bir hafta boyunca balık gibi kokacağım. Pekala. <laughs> Seni almaya geliyorum. Bekle. Beklemedeyim. thank you Gayet evet, döndün direkt. Evet, geri dönmek güzel. Ekipmanı yolla. Al bakalım. <gülüyor> <gülüyor> Sağ ol. <laughs> Vay, kutu bayağı hafif. İşinizi kolaylaştırıyorum, daha ne olsun? ...nasıl gitti? Peki sence? Hepsini topladın mı? Son parçasına kadar. <laughs> Senin yanında ezik kalıyoruz. Hepinizin çıtasını yükseltiyorum. Jack, Suyun altında biraz kısa durdum gibi geldi bana. <laughs> Orada Dur ne biraz, bu itifak var. mıydı? Beni sersemletti. Evet. Ben de sersemledim. Okunla. <laughs> <laughs> Bilemiyorum dostum. Ben seviyorum. Bana anneni hatırlatıyor. <laughs> Çok acımasızsın. Ona bunu dediğini de söyleyeceğim. İşte şimdi hazır. İşte. <laughs> Bıcahber, Bravo. Bravo. Bitti. Keşke bu. Evet, buna sonra bakalım. Kahramanım. <laughs> Hadi, bakalım neler getirmiş. Hey, bir dahaki sefere başka bir öncülük yapsa ederim. nasıl olur? Olayı hak ettim. Yok yok, sağ ol. Ofiste kalmaktansa her gün dalış yapmayı iyi Evet, şey... Zaten bir sonraki dalışa daha zaman var. Sen ne diyorsun? Perşembe günkü iş mi olacak? Hı hı. Aa, yapma ama, hayır. Daha ucuza yapan var. Şaka yapıyor olmalısın. Ne yapalım? Rekabet çok. Bakalım ne varmış. Sen yapmak ister misin? Evet tabi. Sağ ol. Vay canına. Bak sen. Bula bula bakır bulduk. Ama bu şeyin kaç para bilsen şaşarsın. Müşteri bozulmamış parçalara çok iyi para veriyor. Bunları eritip bozuk para yapmak istemez misin? Hadi gidip bunu kutlayalım. İlk içkiler bende. Sizinle barda takılmaca mı? <laughs> Hayatta olmaz. Ancak risk ödemesi alırsam. Sakıncası yoksa kağıt işlerini halleder halletmez eve gidip uyuyacağım. Sonra yapalım mı? Tamamdır. Nasıl istersen. Hey. İyi iş çıkarttın. Sağ ol. Hey, Ney, Ney, hey. bekle. Selam, ne yapıyorsun burada? Eh, sana bir hediyem var. Hediye mi? Nedir bu? Malezya'daki gemi enkazı hakkında bağlantılarımdan haberler aldım. <laughs> Hayır, olamaz. Ha, gemi olduğu gibi duruyor. Öyle mi? Kargosu alınmayı bekliyor. Biliyorsun değil mi? Bayağı ısrarcı birisi. Ve? Ekipman için gereken para konusunda sıkıntımız yok. şeyi hariç, en iyi adamım İş için güvendiğim tek eleman sanırım, işten vazgeçti. Ben başından istekli değilim. Peki senin şu bağlantın, izin belgesi almış mı? Hayır, tabii ki almadı. Kimse izin belgesi falan almaz. Anlamıştım. Ama, ama Nate, anlasana bu durum bizim işimize gelir. İzin yoksa, rakip de yok demektir. Gemi tamamen bize i̇zin ait. İzin yoksa, ben de yokum demektir. <laughs> Nate, bu emeklilik ikramiyesi dostum. İkimiz için de öyle tamam mı? Seni bilemem ama ben 60'ımda hala hurdalarla uğraşmak istemiyorum. Sen ister misin? Hapiste olmaktan iyidir. Bak beni es geç tamam mı? Ve derim ki sen de yapma. Tamam bu sende kalsın. Bir düşün tamam Fikrimi mı? Fikrimi değiştirmeyeceğim. Düşünmekten zarar gelmez değil mi? Karla'ya ve çocuklara selam söyle Peki tamam hala. mı? Israr yok Nate. Sen bir düşün yine de. ...bu sefer dersine cidden çalışmışsın. Aranacak alanı daralttım. Harika bir keşif olacak. Seni hergele. <laughs> hayır, hayır olmaz. Sen de diğerleriyle gidiyorsun.